İyi akşamlar dostlar. Bugün en çok aranan ilk hissemiz CW Enerji arkadaşlar. CWN arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman hissede daha önceki bir çanak tamamlama muhabbeti yaptıktan sonra çıkabileceği yerler 170 ve 211 arkadaşlar. Şu aşamada 170'e doğru ilk yolunu alıyor. Burası önemli, mühim bir nokta arkadaşlar. Arkasından 211 hacim yeterli gelirse, bakın altını çizerek söylüyorum. Hacim gelirse arkadaşlar bunlar yukarı doğru rahat rahat çıkabilecek gibi duran hisseler gibi gözüküyor şu aşamada. Peki tabii teknik olarak arkadaşlar bakın onu söyleyeyim. Burada herhangi bilanço veya herhangi bir hikayeden bahsetmiyorum. Tabii yeterince veri olmadığı için hemen günlük grafikten saatlik grafiğe geçeceğiz. Hedeflediğimiz bölgeleri söyledik. Şimdi burada arkadaşlar bizim için destek noktalarını hemen çizelim. Bakın bizim korkabileceğimiz bölgelerden bir tanesi 152. 152'nin altına indiği zaman yandı gülüm keten alba olma pozisyonu var. Onun altına arkadaşlar 137. Bakın bir sürü destek ve direncimiz var. Desteğimiz 152, 144, 137, 128, pardon 152, 137 arkadaşlar, 128, 123. Direncimiz elimizin altında bir tane bugün yükselemediği bölge olarak karşımıza çıkan 168 var. Hedeflediği bölgede 170 arkadaşlar ve akabinde 211, tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Hacim olmayınca bunların hepsi hikaye. Onları da söylemekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında başka neler var? Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza duruyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 133. Fiyatımız kaç arkadaşlar? Pardon, Bollinger bandı orta noktası 159, fiyatımız 160. Arkadaşlar burun farkıyla üzerine kapatmış zaten, şekilde görüyorsunuz ki bu 20 barlık bir hareket, 20 saatlik bir hareketli ortalamadır. Üzerine tutunabilmesi bizim için iyi ama gün içerisinde burayı bir defa altını yoklamış, onu söyleyelim. Dikkatli olabileceğimiz bir bölge yalnız şu aşamada olumlu da olsa dikkatli olmamız gerekiyor. Hacme baktığımız zaman günlük hacime bakalım burada da arkadaşlar. Günlük hacim bizim için ne diyor? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar günlük hacimde fiyat arkadaşlar yükselirken hacimde çok ciddi bir yükseliş yok. Hatta şöyle bakalım en azından bakın şu bölgedeki arkadaşlar ortalama hacim 8 milyon 700 bin, 8 milyon 747 bin, 9 milyon ve baktığımızda aslında bir yükseliş varmış arkadaşlar. Ben yeni fark ettim. Fiyat yükselirken hacmin artması evet burayı destekliyor. Aslında çok da kötü değil. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacminde şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı CWN'de. Ve CWN'den sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz hangisiydi? Şişe arkadaşlar. Şişe daha bile çıkıp duruyor. Baktığımız zaman aslında iyi. Bayağı aranması güzel. Hissede peki çok aldığım bir hisse değil onun için arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman evet gayet de güzel bakın. Mavi tren çizgisinin üzerine tutunmaya çalışmış. Bakın borsayla aynı arkadaşlar. Borsamızın endeksinde bir önceki videoma bakarsanız şurada bir düşeni kıran çizgimiz var ve bunun üzerine arkadaşlar şu aşama bir yoklamasını çekmiş. Gayet de güzel. Şimdi esas burada arkadaşlar zaten bugün düşüş olacağını tahmin ediyorduk birçok hissede.
Gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar şu aşamada mavi trend çizginin üzerine tutulması bizim için iyi. Peki o zaman ne yaptık? Bir direncimiz oluştu. Bu direnç kaç? Hemen şu denk getirebilirsek 42.14 denk getirebilirsem arkadaşlar. Evet, 42.15 gibi denk geldi. 42.14 bizim için şu aşamada direnç. Destek olarak da en yakın desteğimiz arkadaşlar 36 idi. 36'yı biraz daha aşağı çevireceğiz. Orası kaç? 35.50 bizim için şu aşamada destek. Hatta biraz daha altın var. Hemen kontrol edelim. 35.30 arkadaşlar. Denk getirebilirsek aşağıya, evet. 35.30 bizim için şu aşamada destek noktası olarak karşımıza çıktı. 35.30, 33.56 ve 30 bizim için destek direnç olarak da 42, 45 ve 50 olarak karşımıza çıkan bölgelerde direnç olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için hala düşüş trendinin olduğunu gösteriyor. Yükseliş trendinin olmadığını gösteriyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta nokta kaçmış arkadaşlar? 37.97. Peki baktığımız zaman arkadaşlar fiyat yukarı çıkmış mı? Fiyat gayet üzerine kapanıyor. Burada önemli olan arkadaşlar bakın mavi bulutumsu bölgenin üzerine kapatması. Ve zaten dün demiştik arkadaşlar bu eğer üzerine çıkarsa aşağı doğru bir düzeltme olabilir ki zaten düzeltmeyi de bugün itibariyle gördük. Ama neticede Bollinger bandım şu aşamada olumlu. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimimiz arkadaşlar 49 milyon lot, fiyat yukarı doğru çıkarken hacim 44 milyona düşmüş. İşte bu biraz bizim için sıkıntı ortalama hacim için. Bir daha bakalım, bakın 40, pardon arkadaşlar 42 milyon lotmuş. Yukarı çıkarken 44 milyon, fiyat yukarı çıkarken ortalama hacim de artmış. Bu da bizim için olumlu. Ichimoku olumsuz, Bollinger ve hacim olumlu dedikten sonra bir de RSI'ye bakalım. RSI'de arkadaşlar zaten pozitif uyumsuzluk vardı ve sonucunda tekrar buraya hamlesini gerçekleştirmiş. Gayet güzel arkadaşlar. Saatte baktığımız zaman da saatte zaten bir pozitif uyumsuzluk var. Bunun da sonucunda ortaya çıkmış. Yani ikisi de görevini yapmış gözüküyor pozitif uyumsuzluklara bakarak. Peki şişeden sonra arkadaşlar diğer bir hissemizi kontrol ettiğimiz zaman Europower. Europower'da nedir ne değildir hemen bir kontrol edelim. Şimdi Europower Enerji arkadaşlar otomasyon hemen şöyle kontrol ettiğimizde öyle baktığımız zaman arkadaşlar aslında saatliğe baksak biraz daha iyi olacak. Çünkü çok fazla verimiz yok. Şimdi saatlikte arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk falan şu anda hak getire herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok. RSI bunun için bize bir şey vaat etmiyor. Peki direnç olarak karşımıza ne çıkıyor? Bakın arkadaşlar ilk önce hedeften bahsedelim. Hedefimiz hacim yeterli gelirse ki burasının hacime bakacağız. 112 ve arkasında arkadaşlar bizim görebileceğimiz 156 hedef nokta olarak karşımıza çıkıyor. Burası önemli. Daha önce direnç olan noktamız 86 idi. Şimdi direncimizi arkadaşlar güncelleyeceğiz. Direncimiz şu aşamada 97.85. Desteğimiz arkadaşlar şu aşamada en yakın destekte karşımıza 87 olarak çıkıyor. Ve aşağıda bir desteğimiz daha var. Orası da 78 desteğimiz mevcut. Yani direnç olarak baktığımız zaman 1.97'miz var. Destek olarak da 87, 78 ve 72 olarak karşımıza sıralanan destekler var. Şimdi burada esas bakacağımız yer ne arkadaşlar? Dediğimiz gibi hedef bölgeleri 112 ve 156 bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor. RSI'ye bakmıştık. Sanki RSI'de herhangi bir şeyimiz yoktu. Evet, RSI'de herhangi bir belirginlik yok.
Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok saatlik grafiğimizde. Onun dışında arkadaşlar bir de Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 93.45, bizim fiyatımız 93. Bakın Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için arkadaşlar bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman her ne kadar altına kapatmış olsa da daha fazla altın inerse bizim için sıkıntı olabilir. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diyelim. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor onu da bir kontrol edelim. Şimdi bakın arkadaşlar fiyat yükselirken şunu hemen geri almam gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman neredesin? Evet sen hemen şöyle geri al. Şunu da biraz bu tarafa çekeyim. Evet. Arkadaşlar fiyat yükseliyor. Bakın fiyat yükseliyor. Şöyle biraz daha alalım. Fiyat yukarı doğru çıkarken ortalama hacim bakın şu bölgede 21 milyon lotken yukarı doğru çıkarken 24 milyon lota kadar çıkmış. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkıyor diye Europower'da söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacimi de şu aşamada olumlu diye söyleyebiliriz. Europower'dan sonra diğer bakacağımız ise SASA arkadaşlar. SASA'da hemen şöyle bir kontrol edelim. Aslında SASA'da ufak da bir grafikte sıkıntı var. Eğer düzeltmediyse evet Investing hali düzeltmemiş arkadaşlar. Hemen şu grafiği sırayla bir gizleyelim. Ondan sonra bakalım. Şimdi arkadaşlar SASA'da daha önce bizim için direnç olan yer neresiydi? 54.28 ve bugün şu aşamada onun üzerine atamamış gibi gözüküyor. Artık arkadaşlar hatta 54 kaç? 34'müş. 54.34. Şunu biraz daha güncelleyelim arkadaşlar. Evet şöyle evet. Bizim için arkadaşlar şu aşama direnç 54.34'müş ama tabii gerçekleştirememiş. Yukarıda şimdi yeni bir direnç noktamız oluştu. Yükselemediği nokta hemen baktığımız zaman kaça tekabül ediyor? 55.2'ye. Biraz aşağı indirdik mi burayı da hemen evet. 55.2 ve arkadaşlar şu aşamada bizim için direnç. Destek olarak da 51.91 desteğimiz yok arkadaşlar. Evet şurada gap'in hemen desteğini alacağız. Evet şurası da desteğimiz. 52.06 bizim için destek. Onun altında 44.84 arkadaşlar 43.06 da bizim için destek ama şunlar yakın, bunu silelim. Şimdi direnç olarak da karşımıza 55, 62, 69, destek olarak da 52, 43, 38 olarak karşımıza çıkan destekler var. Hisse bir defa arkadaşlar bakın şuradaki bölgeyi de açtı. Artık bunun yolu açık, onu söyleyelim. Bizim için yukarı doğru hamle hacimle beraber artık başlıyor diyebiliriz. 82'nin yolculuğu sanki başlamış gibi duruyor son 2 günlük duruma baktığımız zaman. Gelelim arkadaşlar bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu bizim için ne diyor? Ichimoku bulutu arkadaşlar bir defa yeşil. Dün de yeşili zaten olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutundan bahsedebiliyoruz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaç arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimiz zaman Tabii açabilirsek. Bollinger Bandı'nın açsana yavrucuğum, açtı, evet. Orta noktası arkadaşlar 45.60, bizim fiyatımız 54. Bollinger Bandı'nın oldukça üzerine kapatmış, olumlu. Yalnız tekrar söyleyeyim, bakın Bollinger Bandı dışına çok fazla çıkarsa düzeltmesini yapabilir. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyebilirim arkadaşlar. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu ama riske dikkat etmek lazım. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip noktasındaki ortalama hacmimiz 47 milyon 42 milyon lotken fiyat yükselince hacim arkadaşlar 50 milyon lota çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken hacmin yukarı çıkması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim olumlu. Bir de RSI'nin arkadaşlar saatlik grafiğine bakalım ki bu da zaten çok fazla bir şey bize vaat etmeyecektir ama evet, neticede arkadaşlar çok da bir şey bize vaat etmiyor. Bir düzeltme yapabilir diye bağırıyor karşımıza. O da 51 lira kadar bizim için bir düzeltme şansı olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Tabi olumsuz mu? Tabii ki bu da olumsuz değil ama arkadaşlar böyle bir düzeltme şansımızı da RSI'ye bakarak da söyleyebiliyoruz. Ve gelelim bunun dışında arkadaşlar SASA dışında diğer bir hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda neler var neler yok onu da hemen bir hızlıca kontrol edelim. İlk önce saatlik grafiğimize bakalım. Saatlik grafiğimize bizim için ne diyor? Saatlik grafiğimize arkadaşlar hisse bir defa aşağı doğru biraz meyillenmiş gibi gözüküyor. 140 lira kadar gevşeyebilir. Gördüğümüz kadarıyla saatlik grafikten ama ondan sonra 140'ın altında kapanırsa sıkıntı olabilir. Günlük grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar düzeltme yapması gayet doğal. Biraz daha gevşeme ihtimali var. Buraya göre de arkadaşlar yani her ikisinde de hem saatlikte hem günlükte de gevşeme ihtimali karşımıza çıkarıyor. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa nedir arkadaşlar? Yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendi destekler vaziyette karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 134. Peki bizim fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar bizim fiyatımız 143. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimimiz kaçmış? Hemen şöyle bakalım, 41 milyon lot. Fiyat yukarı doğru çıkarken hacim 44 milyon lota kadar çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacmi de olumlu arkadaşlar. RSI ile ilgili zaten net bir görüntümüz yoktu diye rahatla söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları'ndan sonra arkadaşlar Astor. Bugün de arkadaşlar alım satım yaptığım hisselerden bir tanesi elimizde patladı gibi ama da bakalım ne çıkacak elimizin altında görelim hemen. Şimdi arkadaşlar burada bizim için açıkçası bugün ben bunu niye aldım? Bakın arkadaşlar bunu da size söyleyeyim. Bunu da herkese söylemem. Bakın arkadaşlar şurası beni biraz umutlandırdı. Hani biraz erken belki biraz geç oldu ama şöyle 15 dakikalık grafikten saatlik grafik biraz daha iyi bizim için. Bakın şöyle bir görüntü beni umutlandırdı da biraz da elimize patladı gibi. Şu görüntü arkadaşlar açıkçası şu bölgeden ben almıştım. Hani şuralardan dedim ki yatay şuradan çakışacaktır. Ve şu aşamada 53.20'den aldım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda 52.50'ye kadar bir gevşeme söz konusu oldu. Ha, iyi miydi kötü müydü? Açıkçası yani günlük grafikte bir bozulma yok. Saatlikte şu aşamada aşağı doğru bir inmiş ama neticede hala 47.81 destek var ama tabii oraya gelmesini de istemem açıkçası söyleyeyim.
Tabii stop seviyem var arkadaşlar. Büyük ihtimalle 51'in altına düştüğü zaman ben bundan stop ederim diye düşünüyorum. Şimdi neyse, bunları söyledikten sonra hemen şöyle bakalım. 55.59 arkadaşlar bizim için direnç, 59.87 ve 67.62 de bizim için yeni dirençler. Destek olarak da şu anda 47.81 ve 37.93 de bizim için destek. Şimdi burada arkadaşlar şöyle de söyleyebilirim. Bakın bugün birçok halka arz var. Yaklaşık 2-3 ay önce halka arz olan hisselerin hepsi neredeyse bugün artı kapattı arkadaşlar. Yani çok Gesan'dır, Granitürk'tür, Göknar'dır, Akfen Yenilenebilir Enerji bayağı bir artıya geçmiş, sonra eksiye geçti. Ondan sonra ne diyelim, Eksun'da arkadaşlar bakın Alfaş bugün biraz kıvrandı kıvrandı. Eksi 2 mi eksi 3 mi kapattı. Birçoğu arkadaşlar artı kop oldu. İşte yani son halka arzadan diyelim arkadaşlar. Yani Kiler Yatırım Ordaklı mı neydi bunlar arkadaşlar, göze çarpıp yükselemeyen ama fırsat kollayan hisselerdi. Bunlardan biri de Astor'du zaten arkadaşlar. Evet yükseldi. Baktığınız zaman 12'lerden geldi 67'lere, şu anda bir düzeltmesini yapıyor ama yani dediğim gibi arkadaşlar çok da hisselere aşık olmamak gerekiyor diye söylüyorum. Genel görüntü bu şekilde. Çok yüklü miktarda almadım, onu da söyleyeyim. Yani alabileceğim en fazla 15, 20, 30 bin liralık bir şeydir. Neyse arkadaşlar şöyle diyelim. Bunları söyledikten sonra hemen direnç ve destekleri Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu kırmızı kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor da rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 47.15. Peki arkadaşlar 47.15'in üzerinde mi kapatmış? Evet, üzerinde kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Şu aşamada yükseliş trendini destekliyor günlükte. Ve arkadaşlar hacme bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Şimdi şöyle dip noktasındaki ortalama hacimiz 40 milyon 300 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken 39 milyon lota. Fiyat doğru yukarı çıkarken ortalama hacim düşmesi bizim için pek de matah bir şey değil. Burada o zaman sadece bir Bollinger bandı olumlu, orta vadede Ichimoku hacim olumsuz diyelim. Esas benim dikkat ettiğim kısa vadeli alım satımlarda arkadaşlar bakın Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger bandı bir yere kadar olumluydu. Olumsuza dönmeye başlamış. Fiyat hacimleri arkadaşlar şu aşamada yatay bir hareket seyirde. Dediğimiz gibi burada bir trendimiz vardı. Ha bir de RSI'ne bakalım arkadaşlar. Bakın saatlikte RSI'de bir pozitif uyumsuzluk zaten vardı. Sonucunu getirmeye çalışmış. Burası da bizim için önemliydi. Hatta arkadaşlar şu bölgelerde belki ufak bir pozitif uyumsuzluk yok. Burada herhangi bir şey yok. Sadece şurada bir pozitif uyumsuzluk var. Ve sonucunda sanki yerine getirmiş ama dediğimiz gibi hedef benim burada. Açıkçası beklediğim hedef 55'ler arkasından 59'lar seviyesi. Tabii ama bunlar hani %100 gerçekleşecekleri bir durum söz konusu değil. Tabii benim beklentim ki ben de bu yüzden buradan bugün aldım arkadaşlar. Dediğim gibi şunu bir trendin yukarı doğru atması beni umutlandırabilecek bir durumdu. Astor'da arkadaşlar videomuzu bitirdik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.